Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kendimize not ve çalışma şeklindedir. Dostlar herkese merhabalar. Yurt dışı piyasasından nasıl hisse alırım diye birçok arkadaşımız mesaj atıyor. Yorumlarda soruyorlar. Bugün biraz araştırma yaptım. En basit olanını söylüyorum. Komisyon olarak yüksek ama en basit işlem Yapı Kredi'de. Bu arada Yapı Kredi ile herhangi bir anlaşmam yok. Onu da söyleyeyim. İş Bankası'na baktım, işte Ziraat'e baktım, Halk Bankası'na baktım. Gedik Midas, özellere baktım. Gedik Midas'ta komisyonlar düşük, P Capital'de falan. Yani düşük komisyonda günlük alsat yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa özel kurumlar en ucuzları. Buranın komisyonu yüksek, onu söyleyeyim ama en basiti burası. Hemen şöyle göstereyim. Yapı Kredi'de hesabınız var. Yatırım hesabı açıyorsunuz. Vadesiz hesabı, yatırım hesabı. Geçtik, bir de dolar bazlı döviz hesabı açıyorsunuz. Ardından hemen şuraya geliyorsunuz. Bu telefonumun ekran yansıması, bu arada söyleyeyim, mobil, yani internet bankacılığı işlemi yaptığınız uygulama. Herhangi bir başka bir uygulama indirmenize gerek yok. Yukarıdan arayüze girdiğimizde yatırım bölümü diyoruz. Yatırım bölümüne girdiğimizde yurt dışı hisse senetleri bölümü var. Burayı tıkladığımızda size yurt dışı hisse senedi hesap açılışı bölümünü soruyor. Oradan işte eğitim bilim, yani eğitim durumunuzu ve çalışma durumunuzu girdikten sonra 1-2 saat içerisinde hesabınız açılıyor. Hesabınız açıldıktan sonra arkadaşlar şu arayüzümüz gelecek. Bu arayüzümüzü bir tanıtayım. Bu arada arkadaşlar ekrana bakamıyorum çünkü sürekli telefona bakıyorum. Bu gördüğünüz ekran telefon ekranı. Şu an günümüzde artık kimse bilgisayardan işlem yapmadığı için, herkes telefondan işlem yaptığı için yaptığımız araştırmada telefondan hemen nasıl alabiliriz en kısa yoldan diye onu için telefondan gösteriyorum. Yani telefonun arayüzü bu. Kusura bakmayın tekrardan. Arayüzümüzü hemen tanıtayım. Önce şunu yapmamız lazım. Açtığımız döviz hesabından şuraya para yatırmamız lazım. İşte buradaki TL'nizi dövize çevirdikten sonra parayı buraya yazıp işte atıyorum 100 dolar deyip devam diyorsunuz ve paranızı aktarıyorsunuz. Alış satış ekranına geliyorum hemen. Şimdi alış satış ekranına geldiğimizde bu mobil uygulamadan bu şekilde görünmesi de harika, onu da söyleyeyim. Şöyle işlem dediğimiz kısımda şöyle hisselerin listesi var. Apple'dır, eklediğiniz Microsoft, Nvidia, Amazon <clears throat> tarzında. Aşağıda bir de araştırma var. Ben bu kısmı çok beğendim. Ne gibi beğendim? Mesela örnek veriyorum. Şöyle inelim. Bildiğimiz isim Netflix girdik. Netflix'in grafiği bu şekilde diyor. Yani yukarı doğru yükselen üçgen ve bu üçgen aşağı doğru kırılmış. Yani aşağıda şu gösterdiği bölgeye kadar düşüş riski var diyor. Ve burada işte kar almak isteyen arkadaşlar 574 seviye civarından alabilir diyor. Veya elinde hisse olanlar da zarar durdur. Yani stop loss dediğimiz 624 lira seviyelerinden satış yapabilir diyor. O yüzden böyle hisselere de size yorumluyor. O yüzden çok beğendim araştırma kısmını. Geçtim, arama bölümü var. İşte burada almak istediğimiz hisseyi yazacağız. Ne mesela? İşte Apple.
Yazdık. Şimdi Apple'ı nasıl alacağız? İşlem yap bölümüne tıklıyoruz. Ekran geldi. Bu şekilde bir ekran. Limit alacağız mı, satacağız mı? Al veya sat. Al diyoruz. Kaç adet alacağız? Örnek buraya yazıyorum. İşte 8 adet. Tamam dedim. Emir, günlük emir. Ne yapıyor? 1300 dolar. Biz bunu şöyle yapalım. Hemen adeti düşürelim. 6 adet 1000 dolar seviyesinde. Hem şunu da görmüş oluruz. İşlem ücretini, yani komisyonu. 1000 dolarda arkadaşlar 2,5 dolar kesiyor. Yani %0,25 komisyonu var. 10.000 dolarda da 25 dolar kesiyor. Yüksek bir komisyon. Diğer işte Gedik, Midas, A1 Kapital tarzı aracı kurumlar, Osmanlı gibi aracı kurumlarda komisyonlar daha düşük. İş Bankası'nda da daha düşük bildiğim kadarıyla 15 dolar seviyelerinde. Yani Yapı Kredi'nin biraz yüksek ama arayüzü çok basit. O yüzden Yapı Kredi'yi tanıttım. Burada al sat yapamazsınız bu arayüzde, çünkü çok fazla komisyon kestiği için bu karları yakalayabilir misiniz bilmiyorum. Ama alıp uzun vade bekletmek isteyen arkadaşlarımız için gayet güzel ve basit bir uygulama. Tekrar sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsınız. Orada konuşuruz. Şimdiden herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum.